Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars'a yeni ücretsiz ödüller geliyor. Bu ücretsiz ödüller Brawl Stars e-spor sayfası olan Event Brawl Stars nokta com sitesi üzerinde hatta açıklandı. Ve bunun dışında iki bin yirmi üç yılı ile ilgili Brawl Stars e-spor YouTube sayfasında bir kısa video yayınlandı. İnanılmaz bazı detaylar var bunun içerisinde. Ve belki size garip gelecek, inanmayacaksınız ama çok uzun zamandır istediğimiz bir şey vardı ya, bir Türk takımı da olsa dediğimiz bir durum vardı Brawl Stars e-spor şampiyonasında ve iki bin yirmi üç yılında bir e-spor organizasyonu, Türk bir e-spor organizasyonu da muhtemelen finallerde olacak. Çok bomba bir kadrosu var, bundan da bahsedeceğim. Ve yarın yine Onur Bilge YouTube kanalında bir de canlı yayınımız var. Onun bilgisini de vereceğim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Brawl Stars haberleri serimizin devam videosuyla karşınızdayım. üç bin like'da yeni Brawl Stars videosu da gelecek. Lütfen Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan videoyu da beğenin. İlk olarak Brawl Stars e-spor sayfası yani event nokta brawl stars nokta com sitesine girelim. Burayı zaten artık hepiniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Daha öncesindeki ödülleri topladığımız yer. E, ilk başta işte hırsız kedicesi ve ondan sonra geçen sene sinirli tara vesaire ve diğer birçok ödülü buradan topladık. Bunu da nasıl topluyorduk? İşte hem maç tahminlerini yapıyorduk hem bazı sorular soruyorlardı canlı yayınları izlediğimizde, onlara bazı cevaplar veriyorduk ve birçok ücretsiz ödül kazanıyorduk. Bu siteye girdiğimiz zaman yeni ödüller şu anda görünüyor arkadaşlar. Siz de girebilirsiniz. Event Brawl Stars nokta com'a girdiğiniz zaman sağ üstte Supercell I D ile giriş yapıyorsunuz. Buraya tıkladığımız zaman bakın abi şu anda gördüğünüz gibi bütün ödüller görünüyor. Tabii ki bu ilk ayın ödülleri, yani ilk başlangıç ödülleri, bunun devamı da gelecek. Zaten bakın sitenin içerisinde yazıyor her ay daha fazla ödül var diye. Ama burada gelen ödüllerin içerisinde bir tane sprey var. Bu sprey, yeşil olan sprey size bir yerden tanıdık geldi mi? Geçtiğimiz sene iki bin yirmi iki Dünya Şampiyonası finallerinde sinirli tarayı verirken normalde bu spreyi de vereceklerini söylemişlerdi. Ama sonra bir aksaklık oldu, veremediler. Bir sonraki sefer yani iki bin yirmi üç yılının ilk başlangıcında bu spreyi vereceğiz demişlerdi. Bu spreyi oyunun içerisinden de size bir göstermek istiyorum nasıl bir sprey olduğunu, çünkü bilmiyordum ama Supercell'in test hesabından hemen bir bakalım. Spreyi göstermeden önce on dört Şubat Sevgililer Günü için gelecek bir tane kostüm vardı. Sam kostümü. Bu da sadece yirmi dokuz elmastı arkadaşlar. Bunun daha öncesinde kostüm videomun içerisinde detaylarını göstermiştim ama böyle bir tane kostüm uygun fiyatla yirmi dokuz elmasa almak isterseniz böyle bir şey de var. Onu da göstereyim. Şimdi esas biz spreyimize gelelim. Şu anda Supercell'in test hesabındayım bu arada arkadaşlar. Bunu göstermek için girdim. Şöyle bakın, tıkladığımız zaman böyle bir tane sprey, bunu Brawl Stars'ın event sitesi üzerinden alabileceğiz. Yine on dört Şubat için verilen şöyle bir de kalp spreyi vardı arkadaşlar. İki tane kalp spreyini böyle alıyorsunuz yan yana bir arkadaşınızla ve kalbi birleştirebiliyorsunuz. Ama bizim e-spordan kazanacağımız, yani event brawl stars nokta com'da kazanacağımız sprey bu sprey ve üzerinde gördüğünüz gibi böyle ışıltılar var. Yeni spreylerin hepsinde bu ışıltılardan koymuşlar. Bir değişik efekt eklemişler ve bence çok çok güzel arkadaşlar. Bu sprey bence alınır. Ve dün Brawl Stars e-spor sayfasında yayınlanan videoda da çok enteresan bazı detaylar var. Hemen oraya da bir bakalım. Geçtiğimiz sene gerçekten çok çok güzel olmuştu ve geçtiğimiz seneden bazı görüntülerle başlıyor bu video arkadaşlar. Dün yayınlandı dediğim gibi. iki bin yirmi üç yılındaki şampiyona iki bin yirmi ikiye göre çok çok daha büyük olacak. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Bazı değişiklikler var yine.
Oyuncu değiştirme hakkı gibi. Bakın burada plandan programdan biraz bahsediyor. Şubat ayında başlıyor. Yani biz Şubat ayında o gösterdiğim spreyi kazanabileceğiz. Sonra Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'a kadar devam ediyor. Daha sonra son bir şans, yine bir eleme daha oluyor ve ondan sonra dünya finalleri yine muhtemelen Ekim, Kasım gibi de dünya finalleri olacak arkadaşlar. Yine Paris'te, Fransa'da olduğu gibi belki dünyanın başka bir ülkesinde olacaktır. Nerede olacak şu anda bilmiyoruz tabii ki ama bu şekilde bir final planı var ve daha sonra öncelikle oyunun içerisinde biliyorsunuz belli bir galibiyete ulaşıp önce bir orada e-spor sekmesini açıyoruz. Bu şekilde In-Game Championship Challenge dediği önce oyunun içerisinden bunu bitiriyoruz. Sonra aylık elemeler, daha sonra da aylık finaller şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Güç ligi formatında bu bildiğimiz şeyler. Burada çok bir değişiklik yok. Sadece değişiklik olan bir iki tane şey var. Ondan bahsedeceğim. Maç burada gösterecek herhalde. Maç sırasında oyuncu değişikliği yapılabiliyor arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan. Birkaç tane değişiklik var arkadaşlar. Hemen hızlıca o bölümlerini göstereyim burada. Şimdi öncelikle bölgeler var biliyorsunuz ve bölgelerden katılım sayıları çok değişmiş. Yani çok enteresan bir şey olmuş. Bakın şöyle göstereyim size isterseniz. Şimdi rakamlar geliyor. Avrupa, Orta Doğu, Afrika bölgesinden, yani Avrupa'nın bizim de içinde bulunduğumuz bölgeden üç takım ve Japonya'nın da içinde bulunduğu bölgeden bir takım katılıyor arkadaşlar. Yani bu anladığım kadarıyla, yanlış yorumluyor da olabilirim, emin değilim. A P A C dediği Japonya'nın da içinde bulunduğu grup. Yani Zeta Division'ların da olduğu grup. Zeta Division hem birinci hem ikinci takımını finale kadar çıkartmış ve şampiyon olmuşken, hani normalde mesela futbolda Şampiyonlar Ligi'nde falan ne kadar yüksek başarı alırsanız Şampiyonlar Ligi'nde daha sonra o kadar çok takımla katılırsınız. Çünkü fazla puan toplamışsınızdır. Ama burada normalde iki takım katılmıştı iki bin yirmi ikide bire düşürmüşler. Bu muhtemelen Zeta Division'ın o hakimiyetini kırmak için yapılmış bir hamle gibime geliyor arkadaşlar. Neye göre hesaplandı şu anda çok bilmiyorum ama bence mantıklı olmuş. Çünkü Zeta Division finali izlemek çok da eğlenceli olmuyor. Belki ona yönelik alınmış bir hamle, bir önlem olabilir. Yine devamında arkadaşlar ödül havuzu bir milyon altı yüz elli bin dolar. Normalde bu bir milyon dolardı sanıyorum geçtiğimiz iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçte bir milyon altı yüz elli bin dolar olmuş. İnanılmaz bir ödül havuzu var. Yine maç sırasında oyuncu değiştirebilme hakkı da olacak arkadaşlar takımların. Çok enteresan bazı kurallar da var. Şimdi de gelelim Türkiye'den katılacak olan organizasyon arkadaşlar. Evet, Brawl Stars dünya finallerine muhtemelen çok büyük bir ihtimalle eğer aylık elemelerde başarılı olurlarsa Türkiye'den bir organizasyon katılacak. Frank'in bir tweet'i arkadaşlar. Foot Esports G G'yi selamlamaktan, onlara hoş geldin demekten çok heyecanlıyım gibi bir şey, bir tweet attı. Ve Foot Esports bir Türk organizasyonu arkadaşlar. Bakın burada yazdığı şeyler zaten Türkçe, yani tamamen Türkçe ve bu organizasyon, bu Türk organizasyon şurada gördüğünüz gibi mobil arenadaki başarılarımıza yenilerini eklemek için artık Brawl Stars arenasında da varız. Karşınızda Brawl Stars Championship iki bin yirmi üç sezonunda mücadele edecek olan kadromuz diyor ve kadro Drake B S, Symantec B S ve O P arkadaşlar. Bunların üçünü de muhtemelen tanıyorsunuzdur ismen ve üçü Foot Esports için, yani bir Türk organizasyonu için birlikte mücadele edecek.
Biz de destekleyeceğiz arkadaşlar. Umuyorum Türkiye'den bir organizasyon burada başarıya ulaşır. Yani birinci, yani şampiyon olmasa da en azından üst sıralara kadar çıkabilir. Performans olarak ne kadar yeterli olacaklar çok emin değilim. Yani iki bin yirmi ikide Symantec'in hani o ilk başta gördüğümüz o bütün herkesi çok rahat alan Symantec performansından biraz daha uzaklaştığını görmüştük ama yine de sonuçta Symantec çok çok iyi bir oyuncu. Zaten Drage'i de biliyoruz, o da çok iyi. O P'yi ben çok fazla hatırlamıyorum ama O P'ye de baktım, o da çok iyi bir oyuncu. Üçü bir araya geldiği zaman nasıl bir şey olacak, nasıl bir güce erişebilecekler onu da birlikte göreceğiz. Ve yarın saat on beşte yani üçte birde canlı yayınımız olacak Onur Bilge YouTube kanalında arkadaşlar. Daha öncesinde Twitter'dan, Instagram'dan falan da duyurmuştum. Ekranda görmüş olduğunuz posteri de bulunan turnuva bayağı eğlenceli, birebir bir turnuva olacak. Mutlaka canlı yayına bekliyorum arkadaşlar. Yarın saat üçte Onur Bilge YouTube kanalında, hatta oyunların ustası da yine konuk olacak. Şu an ekranda dün yüklemiş olduğum yeni Supercell oyunu Squad Busters'ın videosunu görebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Efsane bir oyun geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda Oyun Gizemleri ikinci kanalıma da en son Penceredeki Adam isimli bir tane oyun var. Onun bir hikaye videosunu yükledim. Eğer farklı oyunların gizem ve hikayelerine merakınız varsa Oyun Gizemleri ikinci kanalıma da göz atabilir ve oraya da abone olabilirsiniz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.